Değerli basın mensupları, medeniyetler ve peygamberler beşiği, tüm semavi din mensupları tarafından kutsal topraklara yapılan hac yollarının buluştuğu nokta olan Suriye, dünyanın gözü önünde yok ediliyor. Ülkede iç savaş beşinci yılını geride bırakırken kuşatma altına alınan bazı şehirlerde silahsız insanlara karşı hain saldırılar devam ediyor. Özellikle son birkaç aydır kuşatma altında yaşam mücadelesi veren Halep'teki sivil halk sistematik bir soykırıma tabi tutuluyor. Savaştan önce beş buçuk milyon insanın yaşadığı şehirde şimdi üç yüz elli bin insan var. Ve şimdi onlar da öldürülmeye çalışılıyor. Rejim uçaklarının günün her saatinde saldırı gerçekleştirdiği Halep'te son üç ayda gerçekleştirilen saldırıların bilançosu katliamın boyutları gözleri önüne seriyor. Özetli, özetle sıralayacak olursak, son üç ayda sekiz bin yüz hava saldırısı yapıldı. Bunların sekiz yüz yirmi dört tanesi savaş suçu sayılan misket, fosfor ve napalm bombalarından oluşuyor. bin sekiz yüz otuz üç kişi şehit oldu. Bunların maalesef beş yüz ikisi çocuk. on iki cami, on bir hastane, sekiz pazar alanı, beş fırın, iki bin üç yüzden fazla ev hedef alındı. Ayrıca dört kimyasal saldırı yapıldı. Halep içerisinde şu an için kısıtlı imkanlarla çalışan sağlam fırın sayısı on üç. Hastane sayısı ise üç. Vurulan sekiz hastane ise farklı yöntemlerle hizmet vermeye çalışıyor. Şehirde elektrik yok. Hastaneler işlemez hale geldi. Ameliyatlar yapılamıyor. Küvöz imkanı yok. Erken doğum durumlarında veya hastalık durumlarında bebekler yaşayamıyor. Hastanelerde röntgen cihazı bulunmuyor. Saldırılar ateşli silahla olduğu için röntgen cihazı bulunmadığından müdahale ve tedavi de imkansız hale geliyor. Maalesef yoğun bakımda yatan hastaların fişleri çekiliyor. Şu unutulmamalıdır ki eğer Halep'te yaşanan kıyım son bulmaz ve dünya buna dur demezse bu yangın tüm dünyayı saracaktır. S T K'lar olarak her zaman mazlumların sesi olduğumuz gibi şimdi de Halep'teki katledilen Suriyelilerin sesi olmak istiyoruz. Öncelikle yapılması gerekenler: İnsanların şu an için en acil ihtiyacı can güvenliğinin sağlanması. Yani saldırıların durdurulmasıdır. Daha sonra ise halkın ihtiyacı olan temel yaşam malzemelerinin un, su, gıda malzemeleri, barınma, sağlık, ilaç ve medikal malzemeleri gibi ivedi bir şekilde bölgeye ulaştırılmalıdır. Bölgede insanların psikolojisi ise tamamen bozulmuş durumda. Özellikle çocukların psikolojik, psikolojik destek almaları gerekiyor. Okula gidemiyorlar, her gün saldırı altındalar. Ya ailelerinden ya arkadaşlarından birilerini gün yok ki kaybetmesinler. Bu durum ve korku psikolojisi özellikle çocuk ve kadınları etki, etkisi altına almış durumda. Oyuncak şeklinde bombalar atılıyor. Çocuklar bunları ellerine aldığında maalesef patlıyor. Uluslararası toplumdan talebimiz ise Suriye halkına, özellikle Halep halkına yönelen her türlü saldırı ve soykırımın durdurulması. Tüm dünya devletleri, özellikle etkili ve siyasi ağırlığı olan İslam ülkelerinden bu çılgınlığı ve büyük tahribi durdurmak için müdahale etmelerini, Suriye'deki katliam, göç ve tahribin sorumluluğu Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve İnsan Hakları Örgütü ve Arap Ligi üzerindedir. İnsani ve ahlaki görevini yapması için küresel ve bölgesel kuruluşlardan Birleşmiş Milletler'e de baskı yapmasını istiyoruz. Ve geliyoruz Silivri'ye. Silivri'den isteğimiz, bir defa her fert, her arkadaş, her çocuk, her genç, her kadın mutlaka Suriye'yi duymalı, Halep'i bilmeli ve kendi vicdanında yaşamalı. Elinden geldiğince, gücünün yettiğince, yettiğince de bize, bu organizasyona tüm Silivri halkından yardım elini uzatmasını istiyor ve hepinize saygılar sunuyoruz.